Hepinize selam millet. Bugün sizlerle birlikte AKR nasıl kullanılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu duyurumu hepiniz dinlerseniz mutlu olurum. Arkadaşlar, Team Emerald yani ELS Discord'unda, yani Discord sunucusunda Standoff 2 turnuvası yapıyoruz 1 vs 1. Katılmak için arkadaşlar sadece nickinizin ve ID'nizin vermesi yeterli. Kurallarımız zaten, katılış şartımız yok. Gelip nickinize ve ID'nizi vereceksiniz turnuva kayıt odasına. Ondan sonra turnuvaya katılacaksınız. Yarı finalden sonra arkadaşlar Emerald Lord yayın yapacak, yani maçları. Yarı finalden sonraki maçları Emerald Lord yani Alihan abi kanalında yayın açarak izleyecek. Kısacası öyle anlatayım. Ondan sonra arkadaşlar Cuma günü başlayacak bu turnuva. Ondan sonra bir hafta boyunca bu turnuva bittikten sonra kazanan arkadaşımıza şu anki gördüğünüz Hera'da olan turnuva şampiyonu diye bir rol verecek. Moderatörün üstünde, adminin hemen altında. Bu şu an arkadaşımız kazanmış değil. Ben gösterimlik olarak verdim. Sizin de ne olduğunu görmeniz için. Yani bu ilk ve son turnuvamız olmayacak arkadaşlar. Siz de katılırsanız bir sonrakine girebilme ihtimali çok yüksek. Çünkü kotayı yükselteceğiz. Bunda 64 kişi ise onda 128 falan kişi yapacağız. Bunun için arkadaşlar sunucumuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada kayıt olan arkadaşlarımıza bakın. Belki sizin de arkadaşlarınızdan bir tanesidir. Ona şans falan dilersiniz. Gördüğünüz gibi şu anda full 64 kişi alımını yaptık. Fikstürü falan bugün hazırlayacağız ve turnuva bilgiyi atacağız arkadaşlar. Orada herkes kendi maçlarına bakabilir. Eğer Discord'umuzda bu turnuvaya katılıp bu videomu izleyen arkadaşlarımız varsa bugün arkadaşlar bu fikstürü bu turnuva bilgiye yayınlayacağız. Oradan bakabilirsiniz kimle ne maç yapacağınızı, ne zaman yapacağınızı daha belirlemedik. Ona da yazarız bir ara buraya bir şeyler. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, az önceki dediklerimi yaparsanız sevinirim çünkü o yukarılarda bir rolünüz olacak. Yani sunucudaki giren herkes bu şampiyon olmuş vay be diyecek. Ve kendinizi deneyebileceksiniz. Bu ilk turnuva Cuma günü başlayacak. Sonra bir hafta sonra daha bir turnuva yapacağız. Ona katılımın daha büyük olursa daha büyük ödüller veya daha fazla katılım 128 kişiye kadar çıkartılabilir. Bu 64 kişilik bir katılımdı. Ve bayağı bir rehavet gördü. Hepinize teşekkür ederim. Toplulukta da paylaştım zaten. Görenler olmuştur aranızda belki. Neyse şimdi anlatmaya başlayalım AKR Standoff 2'de nasıl kullanılır diye.
Arkadaşlar şimdi zaten hepinizin bildiği birkaç bir şey var. Öncelikle arkadaşlar spreyiniz AKR'de güzel olacak. Mesela benim güzel değil. Cidden güzel değil. Hiç gram hoşuma bile gitmiyor spreyim ama. Yani oturunca en azından ilk mermi dümdüz gidiyor arkadaşlar. Bakın. Otur böyle giderken oturunca ilk mermi dümdüz gidiyor. Ne olursa olsun. Tam eğimin ortasına gidiyor. Nasıl gösterebilirim ben onu? Şöyle yapalım. Bak. Otururken tak diye tam olduğu yere gidiyor. Bam diye böyle. Bak. Otururken ama arkadaşlar. Oturduktan sonra değil. Oturduktan sonra ne oluyor? Yine aynı yere gidiyor. Neyse çaktırma. İşte arkadaşlar hareket etmeniz de o yüzden şey olmuyor. Mesela böyle yapınca tam olduğu yere gidiyor hareket ederken. Bu kadar da rollback olmaz ama neyse. Tam otururken giderken böyle olduğunuz yere sıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle değil mesela. Yani böyle otururken, tam otururken eğiminizi şöyle alıp sıkabilirseniz yani tam kafadan vurursunuz. Çünkü gram sekme olmuyor. Hatta kaç mermi doluyor arkadaşlar bakalım. Yapamadım. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz ilk mermi direkt arkadaşlar bak direkt gidiyor. Tam gösterdiğiniz hizaya gidiyor. Veya ikinci bir taktiğini söyleyeyim. Bu arada bu ilk taktikti. İkinci taktiği arkadaşlar. Bunun yapımı bayağı zor ama CSGO'da falan kullanılıyor. Sıkarken bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapmak. Mermi o zaman düz bir şekilde gidiyor. Nasıl göstereceğim bunu bilmiyorum. Çünkü yapımı cidden zor. Şöyle yapalım. Yapamıyorum ki. Zor biraz ya. Şimdi şöyle yapalım. Tabii yapabilirsek. Gördüğünüz gibi bir bölgede toplanıyor tüm mermiler. Eğer bunu güzel yapabilirsiniz. Mesela bak şunun gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mermi sadece burada toplandı. Eğer normal koşaraktan sıksaydık şuradaki gibi olacaktı. Mesela böyle bakın. Aradaki farka yap bakın. 30 mermi burada var. Şurada. 30 mermi burada var arkadaşlar. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Yani bir sağ bir sol bir sağ bir sol bir sağ bir sol böyle yaparken sıkarsanız, yani onda da başarılı olursanız bayağı güzel iş çıkartabilirsiniz ayaktayken. Mesela Training Outside'da oradaki mankenler arkadaşlar şöyle antrenman yapın. Onun kafasına doğru tutarken böyle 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 yaparaktan gezin yani veya sıkın ara sıra. Yani kendinizi alıştırın arkadaşlar. Bu CSGO'da oldukça kullanılan taktik. Çünkü mermi çok azıcık bir şekilde yukarı sekmiyor. Çok azıcık bir şekilde sağa sola sekiyor sadece. O da siz hareket ettiğiniz için. Ondan sonra arkadaşlar diğer en önemli şeylerden birisi de sprey zaten. Onun nasıl yapıldığını da hemen bir anlatayım. Bilmeyeniz yoktur ama yine de bir anlatayım. Tam dolu bir silah alalım şuradan. Gidip hemen.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hop, tam dolu bir silah aldık. Şimdi gidelim. Şimdi 30 mermiydi arkadaşlar. Hiç ekrana dokunmadan sıkacağım şimdi. Gram şu an ekrana dokunmuyorum arkadaşlar. Şu an dokundum, bıraktım. Şu an dokunmuyorum. Hiç dokunmuyorum. Evet, izlediği rotasyona bakalım arkadaşlar. Yukarı doğru gitmiş biraz böyle çaprazlama. Sonra böyle hafiften bir nasıl desem çengel gibi bir şey oluşturmuş. Yani kısacası şöyle gitmiş. Böyle gitmiş. Böyle dönmüş. Böyle böyle yapmış. Biz de şimdi onun tam tersini şu duvara çizelim. Mesela şöyle geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Bitiyor. Şimdi oradaki şeyin tam tersini yapacağız. Yani şuraya çizdiğimiz gibi bir şey yapacağız. Ona bakıp yapalım. Şöyle gittik. Sağa yaptık. Sola yaptık. Oldu. Ben bu sprey atmada cidden kötüyüm ama siz kendinizi TDM'de, yani özel olarak TDM'i alarak çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle bir şey yapabildim. Burada ilk önce duvara çizdim ki aklımda kalsın diye. Bunu ilk önce duvara çizip yapabilirsiniz. Sonra aklınızda kaldıktan sonra da kendi kendinize yapabilirsiniz. Yani bunu çizmenize gerek kalmaz. Ben ilk başlarda çizmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir yerden sonra arkadaşlar yaparken unutuyor insan. Cidden unutuyor. Yani ben de o spreye çok alışkın olmadığım için ben bile ara sıra unutuyorum. Hatta zaten çoğunlukla oynarken o sağa doğru gitmeye başladığını anlarsam sola doğru yavaşça çekiyorum parmağımı. Yani ben de öyle spreye atarken çok bir sprey bilgim yok. Bu benim zaten oyunu çok oynamadığımdan kaynaklı ama siz oynuyorsanız ve iyi bir oyuncu olmak istiyorsanız bunu yapın. Yani bunu yapın. Bu önemli. Bunu yapmayı hiç hiç sakın unutmayın. Yani kısacası yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ufak şeyler söyleyeyim. Bakalım video kaç dakika olmuş. Video 7 dakika olmuş. Ben bunu ufak şeyler söyleyip bitiririm. Şimdi arkadaşlar AK eskisi gibi değil. Yani eskisi derken eski oyuncuları diyorum bunu. Çünkü bundan ben de çok etkilendim. Arkadaşlar AK koşarken artık gram sıkılmıyor. Gördüğünüz gibi dağ taşa her yere gidiyor bak. Dağ taşa falan her yer. Şunu da atalım, gidip şuradan şey alalım. Yani şurada bir gösterim yapayım ben hatta. Nerede benim o AK'm var burada. Bakın şimdi arkadaşlar. Dümdüz sıkıyorum şu anda bak.
Kaç tanesi adama gitti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da bu kadar uzun süre adamın sabit duracağını zannetmiyorum. Adam da ele armut toplamıyor. Sizi çok güzel bir şekilde bam diye vurur yani. Karşında bu ne yapıyor diye, karşısında böyle birisi görürse bu ne yapıyor diye. Bam diye vurur sizi kısacası. Yani koşarken sıkmayın arkadaşlar. Ondan sonra uzaktaki adama mesela şöyle gösterelim. Ben bu sniper'dayım. Ben bu sniper'dayım arkadaşlar. Bu arada bu Sandstone'daki bölge isimlerini bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Eğer Zone 9'dakini de bilmiyorsanız ondan önceki videomu da izleyip Zone 9'dakini de öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan buraya düz bir sprey atmak çok zor. Yani bunu herkes, her yiğidin harcı değil. Yani ben yapamıyorum. Yapabilen çok kişi de olmaz. Gördüğünüz gibi aşırı zor bir şey. Hatta gidip bakalım kaç mermimizi vurmuş diye. Şunlar benim mermilerim galiba. Şunlar az önce sıktıklarımdı. Şunlar arkadaşlar. Ben nereye sıkmaya çalışmıştım? Şuradaki tek yere. Şuraya sıkmaya çalışmıştım ben. Gördüğünüz gibi orada sadece 2-3 tane mermi denk geldi. Yani o sırada da adam olduğu yerde durmayacak. Hareket edip edip duracak, size sıkmaya çalışacak. Bunun için arkadaşlar aim'inizin, yani mermilerinizin daha düz gitmesi için oturacaksınız arkadaşlar. Benim dediğim gibi oturup böyle yapabilirsiniz. Hem ilk merminiz garanti olarak gider. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Oturursunuz, böyle bir şeyler yaparsınız. Bakalım şimdi kaç mermimiz gitti oraya. Koş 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 koş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi orada bir sürü mermimiz var. Yani burada adam görmeniz önemli değil. Eğer buraya bir sprey atmak istiyorsanız, yani adam çıkabilir diye sprey atmak istiyorsanız, az önce benim yaptığım gibi oturup kalkıp yaparsanız mermilerinizin çoğu, yani oturup kalktığınız için ilk baştaki merminiz dümdüz gidecektir. Veya oturup kalkmanıza da gerek yok. Ben sadece düşmanın bizi vurması zor olsun diye oturup kalktım. Eğer böyle dümdüz olarak ayakta durursanız yine sıksanız merminiz dümdüz gelecek. Ama böyle oturup kalkarsanız arkadaşlar bir ihtimal kafanızdan mermi geçebilir yani. Vurulmazsınız. Headshot yemezsiniz. Ya öyle şeyler olabilir veya arkadaşlar şurada adam var, hareket edip vurmak zorundasınız. Oturup vurabilirsiniz. Ben şu an dağa taşa sıktım, farkındayım ama. Gördün, ah mermim bitti, gidip hemen başka silah alalım şuradan. Yani adamlar uzaktaysa arkadaşlar ve hareket etmeniz gerekiyorsa en iyi şekilde oturursunuz böyle. Sıkarsınız. Ondan sonra yakındaki bir adama tepki göstermek, yani refleks göstermek istiyorsanız. Mesela siz aim'inizi şu kapıya göre aldınız. Adam ama kapıdan gelip şuraya kadar gelmişti. Bam diye çevirip vurmanız gerekiyor. Halbuki burada oturmaya vaktiniz yok. Siz dört parmak oyuncusunuz. Alışmışsınız oturmaya. Böyle bam diye vuramıyorsunuz.
Oturmayacaksınız arkadaşlar. Yani ne kadar hızlı olursan o kadar avantajlı olursun. Şimdi aim'inizi böyle aldınız, çıktınız, gidiyorsunuz, adamla gördünüz, o da şuraya kadar gelmiş. Eğer oturup dönerseniz arkadaşlar, eğer bunu yapabiliyorsanız hızlı bir şekilde, adamın ilk mermisi sizin kafadaysa, büyük ihtimalle öyle olur çünkü oyuncular aim'lerini kafaya alırlar. Kafanızdan mermi geçecektir ve ölmeyeceksinizdir. Ondan sonra adamı vuracaksınızdır. Yani bu oturmayı hızlı yapmayı öğrenirseniz arkadaşlar, bu ani reflekslerde falan çok işinize yarayacaktır. Ya bu arada biraz boş yapmış gibi hissettiyseniz, yani benim yaptığımı hissettiyseniz yorumlarda yazın. Çünkü şu an ben eski tecrübelerime göre anlatıyorum. Bazı yerlerde karıştırmış olabilirim. O yüzden affıma sığının. Mesela az önceki konuşmamı tam bitiremedim. Ama bana göre bitmişti. Ama böyle cümle mi olur diyeniniz olur. Yani bana göre bitti kısacası. Anlatacağım başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Anlatacağım son şey ise arkadaşlar en önemlilerden birisi. Şimdi arkadaşlar bu sadece AK'de değil, bunu doğru düzgün anlamanız gerekiyor. Yani doğru düzgün anlamanız gerekiyor derken bu olayı. Şimdi arkadaşlar karşınızda adam size sıkıyor. Yani sıkıyor, tarıyor size. Siz arkadaşlar onun o sıktığı mermi sayısını kafanızda tahmin etmeniz gerekiyor. Mesela adam bir şarjörünü boşalttı. Siz bunu anladınız. Ses kesildiği için değil, 2-3 mermisi falan kaldı. Adam şarjör değiştiriyor. Siz bunu anladınız, mermisinin bittiğini, gidip rushlayacaksınız. Vuracaksınız sonra. Veya adam böyle sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Daha 10 mermisi falan var. Fake atmak için durdu. Siz bu fake'i yemeyeceksiniz kısacası arkadaşlar. Yani zihninizde adamın o attığı mermisini tahmin edeceksiniz ki daha güzel timingler yapabilin. Adamları hiç beklemiyor anda vurabilin falan diye. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Eğer bu dediklerimden hiçbirisine, bu dediklerimden birisi sizin işinize yaradıysa videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yaramadıysa, yarayacak şeyler biliyorsanız onları da yorumlara yazın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. O videonun ilk başında dediğim şeyi yapmayı unutmayın. Çünkü turnuvalar yapmaya başlayacağız ve katılımlar şu an ilk yaptığımıza rağmen bayağı yüksek. Hatta fikstürün fotoğrafı çok büyük bir şey oldu. Yani onu anlatamam. Eğer katıldıysanız görürsünüz zaten. Manyak bir şey oldu kısacası. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.